Tüm Sanayiciler ve İş Adamları Derneği Kütahya Şubesi'nin
Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Kütahya Şubesi faaliyetlerine başladı. Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Kütahya Şubesi Başkanı Yakup Sağlam yaptığı açıklamada dernekleri hakkında bilgiler verdi. Gayemiz temsil ettiğimiz toplumun haklarını savunmak, onların faydalarına yönelik işler yapmak, sıkıntılarına çözüm bulmak diyen Yakup Sağlam, misyonumuz insana hizmet etmektir dedi.
şu anda Türkiye genelinde on iki bine yakın üyemizle, elli dört şubemizde, Avrupa ülkeleri ve komşu ülkelerde altı şube ve yirmi temsilcilikle KOBİ'lerin en büyük temsilcisidir. Kütahya'mız bu kervana katılmak hususunda biraz geç kalmakla beraber iki bin on iki yılının Ocak ayında faaliyetlerine başlamıştır. iki bin on iki Mayıs ayı başından itibaren komisyonlarımızın oluşumunu tamamlayarak hizmet kervanına katıldık. TÜMSİAD denildiğinde artık güvenilir, uluslararası alanda itibarlı bir sivil toplum kuruluşu imajı ortaya çıkmaktadır. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Kimseyle rekabet içinde değiliz. Kuruluş amacı doğrultusunda topluma hizmeti gaye edinen tüm kuruluşlarla işbirliği ve yardımlaşmayı sürdüreceğiz. TÜMSİAD olarak üyelerimize ve ülkemiz insanına faydalı olabilmek için yola çıktık. Bu yolda güçlü ve emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Evrensel iş ahlakını kazandırmayı hedefliyoruz. Gayemiz temsil ettiğimiz toplumun haklarını savunmak, onların faydasına yönelik işler yapmak ve sıkıntılarına çözüm bulmaktır. Misyonumuz insana hizmettir. Vizyonumuz yeni bir açılım, yeni bir kuşak oluşturmaktır. Yerel ve evrensel değerlere sahip azim ve kararlılıkla insanlığa hizmet eden, dürüst, dinamik, çalışkan, girişimci, gelişime açık ve Türkiye'yi tüm dünyada marka haline getirecek iş adamları kuşağı oluşturmaktır. İlkelerimiz, evrensel ilkelerimiz ışığında el ele, güç birliğiyle hedefe doğru hızla ilerlemektir.
Evet, hayırlı olsun. Yeni yönetim.
Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Kütahya Şubesi Başkanı Yakup Sağlam ve yönetimi Vali Kenan Çiftçi'yi makamında ziyaret etti. Ziyarette Sağlam Vali Çiftçi'ye dernekleri hakkında bilgiler verdi. Sağlam Dernek Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Yoncalı Kaplıcalarında yatırım yapmak istediklerini söyledi. Vali Çiftçi de yatırım yapacak olan dernek yönetim kurulu üyelerine yardımcı olacağını ifade etti.
Basın ve medya grubuyla e, tanışma programımız vardı. Daha öncesinde komisyonlarımız oluştu.
Harika. Çok güzel.
E, her sektör kuruluna göre değişik komisyon çalışmalarımız var. E,
Daha çok hangi konu şey ağırlıkta, hangi sektör ağırlıkta?
E, bunun gibi e, komisyonlarımız var.
Vali Kenan Çiftçi de ziyarette yaptığı açıklamada son yıllarda Kütahya'da yatırım yapan yatırımcıların sayısında gözle görülür artışın yaşandığını söyledi.
Daha hızlı bir hareket getirilebilirse, yani her alanda Kütahya'nın geleceği parlak, özellikle sanayide de, yani sizin üretim sektörünüzde de inşallah parlayacak.
Evet. İnşallah.
Sanayiciler bir hayli var.
Var.
Daha doğrusu inşaatçılar da var. İnşaat sektörü çok hareketli çünkü biz e, ihalelere girecek e, müteahhit bulamıyoruz. Müteahhitler diyor ki vallahi kusura bakmayın işimiz yok <laughs> yani kendi başınızın çaresine bakın <laughs> herhalde. <laughs> Yani bu kadar hareketli. Ben ilk defa burada yaşıyorum bunu. Başka yerlerde bir ihale yapardık. on tane yirmi tane firma talipli olur biz yapalım derlerdi. Ama burada taliplide sıkıntı çekiyoruz. Yani bu işi çünkü herkes diyor ki işimiz var. Yani nasıl yetişelim yani yetişemiyoruz diyor. İşte bu da şunu getiriyor. İşimiz var ve yetişemiyorsak demek birincisi biz bu işi biliyoruz. İkincisi demek ki bir ekibin yanına ikinci ekibi, iki varsa üçü, üç varsa dördü kuracağız.
Evet.
Çapımızı biraz büyüteceğiz.